Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Yücel. Bugün ilk videomla sizlerleyim. Bugünkü video konusu arkadaşlar, sokakta eğer birkaç insanla mesela bir kekoyla karşılaşırsınız, kendine konuşamıyorum arkadaşlar, affınıza sığınarak söylüyorum. Karşılaşırsanız ona kendinizi nasıl savunacaksınız bunu öğreneceğiz. Bugün tabi kalitem biraz düşük, performansı ile alakalı. Telefon tamirde gelecek. O yüzden hemen başlıyoruz. Yanımızda bıçak yok. Şu an evdeyim, izin vermezler. Bıçağımız bu olsun arkadaşlar. Mesela bir keko geldi diyelim sizin. Şöyle falan bir şeyler yaptı. Ve bıçak çekti. İlla bıçak çekerler yani. Ya saplar ya da seni korkutmak için yapmıştır. Siz ondan korkmazsanız o sizden korkar ve fazla üstünüze gelmez. En fazla dayak atarsın yani, bir şey olmaz. Kavgadan kaçmayacaksın ama hep de kavga etmeyeceksin. O nasıl olacak dersen önce bir konuşacaksın yani. Konuşmadan olmaz bu işler. Fazla sıkıntı çıkarırsa çak bir tane yumruk. Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz. Yanımda bir kişi yok, tek anlatmaya çalışacağım. Geldi. Selamünaleyküm, aleykümselam. Hemen yok kardeş sen böyle böyle yapmışsın, kesin haksız yere sana sataşmak için yapacaktır bu hareketi. Önce konuşursun. Eğer uzatırsa diyelim sana yumruk atmaya kalktı. O yumruğu savunmak için 3 tane yani atak, hem savunup hem atak yapmak için 3 şansınız olacak. O da mesela şimdi yumruk attı diyelim. Yumruğu savunun. Mesela vurdu, yumruğu tut. Yumruğu tuttuğun gibi sen de ona vur. Çünkü tutup böyle beklersen yumruğu yersin. O yüzden tut, vur, eğil, savun, karnına çalış, suratına ve ya da kafayla da başlayabilir ama aranızdaki mesafeyi koyun. En az 2-3 adım mesafe olsun. Vurduğum zaman böyle düz yumrukla başlayıp kroşe atabilirsiniz. Direkt aparkat atmayın. Eğer kavga uzarsa falan aparkat gerekebilir. Ama aparkat attığınız zaman çenenizin burasında sinirler olur. Bu sinirleri hani adamı felç edebilirsin yani orada. Bu şey de var. Bu sıkıntı yani, sıkıntı. Ama belasını arıyorsa yapacak bir şey yok.
Ya eğilip karnına çalış, tut, surata çalış, çeneye. Ya da yumruğu, mesela yumruk buradan geliyor ya. Tam suratına gelecek. Tut, çek, dizle geçirebilirsiniz. Başka ne olur? Bıçak çekebilir mesela. Bıçağımızı alalım, kalem. Bıçağı salladı mı? Aslında sallamasına fırsat vermeden oradan kaçabilirsiniz. Ya da başka bir şey yapabilirsiniz ama diyelim ki salladı. Elinde tek bıçakla gelen olur, iki bıçakla gelen olur. Bıçağı salladı, tutun, çevirin, kolunu bükün. Nasıl olacak? Tuttunuz, kolunu çevirin. Bıçağı kendinizi sallatmayın, o zaten düşürecektir. Ya şöyle kolundan dirsek atarsınız, etkisiz hale getirirsiniz. Ya da boynundan tutup çat. Diziniz önünüzde olur. Çat. Böyle etkisiz hale getirebilirsiniz. Çok da sinirlendiyseniz geldik bam güm bam güm. Yani bu kendini savunma yöntemlerinden biri. Her şeyi konuşarak halledin. Hemen kavgaya girişmeyin. Evet, başka ne yapalım derseniz polisi arayın. Yani ama kavgadan kaçmak sizi arkadaşlar korumaz. Adam sizi başka yerde de bulabilir. O yüzden kavgadan kaçmayacaksın. En fazla şu bir tane yumruk ya, bir tane, bir tane ya. Fazla acıtmaz yani. Kendine de deneyebilirsin yani, bir tane yumruk. O yüzden kavgadan kaçmayın arkadaşlar. Kavgadan korkmayın. En fazla dudağınız patlar, burnunuz kanar yani. Ama diyelim şimdi 2-3 kişi birden geldiler. Ne yapacaksın? Adamlarla yine arandaki mesafeyi koruyup birisinin saldırmasını bekleyeceksin. Mesela diyelim 3 kişi yan yana olacaktır zaten. Tabi bir abim videosunu izlemiştim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Onun içeriğinden biraz çalmış gibi olacak. Ondan da özür diliyorum şimdi. Ama yani bunu ben de biliyordum zaten. Bana bunu öğretmişlerdi. Yine de abim hakkını helal etsin. 3 kişi saldırdı mı? Yine abimin anlattığı gibi kaçacaksın. Sol veya sağ köşe olabilir. Oradan bir yere kaçacaksın böyle. Üstüne yürüdü mü sen onların yaptığı gibi böyle geri geri kaçmak olabilir. Ama sağ taraftan, yani ortalarına geçmeyeceksin. Adam sen üstüne yürüdü, beklersin. Abimin de anlattığı gibi. Bir bu tarafa, bir bu tarafa gelir. Seni çember alırlar, haşat ederler seni orada. O yüzden Dediğim gibi ama diyelim saldırdılar, hemen beklemediler yani üstüne yürümediler, saldırdılar. Adam yumruk attı, attı. Bunu engelle. Böyle çek. Böyle çek. Zaten bu bir kekoysa korkacak zaten. Buradan da Kürt kardeşlerime sesleniyorum. Fazla kavga etmeyin ya. Vallahi bak. Biz sizin düşmanınız değiliz. Biz hani dilimiz, dinimiz, ırkımız aynı olmasa da dilimiz aynı. Düştü kalem. Aynı dili konuşuyoruz. Aynı bayrağın altında yaşıyoruz. O yüzden birbirimizle iyi geçinelim. Ha, ırkçılık var mı? Var ülkemizde, evet. Irkçılık var ne yazık ki. Peygamberimizin de bununla alakalı bazı söylemleri var. Üstünlük ırkla değil takvayladır. Irkçılık yapmayın. Mesela Peygamberimiz şöyle de demiştir. Acemin Arap'a, Arap'ın Acem'e bir üstünlüğü yok. Üstünlük takvayla. O yüzden ama işte bazı arkadaşlarımız var. Böyle sataşır, bulaşır. Onların kendi bileceği iş, ileride pişman olacaklar. Yani böyle artistlerle tespih sağlamaktan bir adam olunmuyor. Bunu da söylemiş olalım. Ve devam edelim. Mesela o anda bir bıçak mı geldi? Zaten sen oradan topuk at. Kaç yani. Ama illa da ben bu kavgayı edeceğim, bunlarla savaşacağım diyorsan dal. Ama o bıçak senin illa bir yerine saplanacak. O zaman o yüzden konuşacaksın. Yani ama kavgadan da kaçmayacaksın. Neden dersen yanında bir kız arkadaşın olur. Abim de söylemiş zaten bunu. Kız arkadaşın olur. Eşin, dostun, annen, baban, arkadaşı falan olur. Kavga etmek zorunda kalırsın yani. O yüzden kavgadan kaçma. En fazla yiyeceğim bir yumruk. Ama adam muşta çıkarıp muştayla da vurabilir. Muştayı savunamazsın. Muştayla bir yerine denk gelirse, en azından eline denk gelirse bu elin kırılır. Çünkü muştayla normal bir nasıl mesela diyelim 20 kilometre hızla böyle yumruk atıyorsun. Muşta onun dörtte bile vurman yeter. Muşta illa bir yerini kırar zaten. O yüzden muştalı bir kavgaya giden zaten arkadaşımız varsa onun kafasında bir sorun vardır. Çünkü muşta silah yerine geçer. Kaç saniye maddeydi onu boş verelim. Muştayı tutma. Engellemeye çalışma. Sadece onu bertaraf etmeye çalış. Mesela geldi ya. Mesela böyle elinin aşağısında önden şey yaparsan illa bir yerine gelir. Bacağına denk gelebilir, karnına denk gelebilir, kaburgana denk gelebilir, kemiğini kırabilir. O yüzden muştayı adam sana vurdu, muştayla vuracağı zaman elinle tutma. Buradan tutmaya çalış. Elini sık.
En olmadı böyle bu yerin adını unutmuştum. Unuttum daha doğrusu. Buraya ayağımızın arkasına yer oluyor ya. Adını söylemedim ya, onu unuttum işte. Onu öğrenip geleceğim. Yumruğu tutarsın, çevirsin, yatırsın. Tam buraya böyle kaldırtırsın. Biraz acıtırsın canını. Ya saçından çekip geriye böyle şey yapabilin. Genel saçlar uzun olur, benimki kısa olmaz yani. Böyle yatırırsın yere, elinden alırsın muştayı, bir kenara atarsın. Ayağa kalkmasını beklersin. Yani yerdeyken de vurmak adamlık değil. Adamlık aslında kavgayla da olmaz da. Neyse. Tabi bu konuşmalarımdan, telaffuzlarımdan bu video fazla beğeni gelmeyeceğini biliyorum ama ufandan da bir like atarsanız sevinirim. Bu ilk videom, biraz acemiyim. Affınıza sığınarak videomu kapatıyorum. Hepinize iyi akşamlar.